Doğuş Otomotiv temettü kararını açıkladı ve beklenen temettü geldi. Doğuş Otomotiv iki bin yirmi üç on iki ayında yirmi sekiz milyar üç yüz otuz milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda yedi milyar beş yüz doksan iki milyona düştü. Yani karlılığı yüzde yetmiş üç azaldı Doğuş Otomotiv'in ama buna rağmen temettü ödedi. iki bin yirmi dörtte iki defa temettü vermişti Doğuş Otomotiv. on dokuz Nisan iki bin yirmi dörtte yüzde on nokta elli iki temettü verim oranı vardı. iki Eylül iki bin yirmi dörtte yüzde dört nokta on sekiz temettü verim oranı vardı. İlk temettüsü otuz altı lira seksen bir kuruş netti hisse başına. İkincisi dokuz lira netti. Yani kırk beş lira seksen bir kuruş ödeme gerçekleştirmişti hisse başına net. Karlılığı ise, e, ciddi bir şekilde düştü. yüzde yetmiş üç oranında düştü. Ama karlılığı yüzde yetmiş üç düştü. Yet-, kırk beş lira net hisse başına temettü ödemişti. Gelin bakalım. Ee, iki bin yirmi beş yılında brüt hisse başına yirmi yedi lira yirmi yedi kuruş, net yirmi üç lira on sekiz kuruş temettü ödeyecek. Son işlem fiyatına göre yüzde on beş nokta yetmiş yedi gibi çok iyi bir temettü verim oranı var. Temettü miktarı düştü. Evet, çünkü ciddi bir, e, karlılıkta düşüş var. Ama hisse fiyatıyla da ilgili tabii bir problem var. Temettü verim oranı malum hisse fiyatıyla orantılanıyor. E, ona göre de bir oransal olarak da düşüş yaptı. Oransal olarak düşüş yapmadı. Oransal olarak o yüzden yüksek kaldı ama, e, ödeme miktarında kırk beş lira net ödemeydi. E, şu anda bahsettiğimiz yirmi üç lira on sekiz kuruş net ödeme neredeyse yarıya düştü. Ama karlılığının, e, yüzde yetmiş üç düştüğü bir noktada bu hiç de fena değil aslına bakarsanız. Bu temettü Doğuş Otomotiv temettü vermeye devam ediyor diyebiliriz. Şöyle bir beş yıllık seyrine de bakalım. Son bir haftada yüzde altı nokta otuz dokuzluk bir kayıp var. Son bir ayda yüzde dokuz nokta yirmi dörtlük bir kayıp var. Ciddi bir kayıp da Doğuş Otomotiv. iki bin yirmi beşte yüzde on nokta yetmiş sekizlik kayıpta, son altı ayda yüzde yirmi iki nokta seksen altı kayıpta, hisse fiyatından bahsediyorum. Son bir yılda yüzde yirmi üç nokta altmış sekiz kayıpta ama Doğuş Otomotiv uzun vadeli yatırımcıların iki ayrı, e, uzun vadeli yatırımcı var. Biri hissenin fiyatındaki değerlendirmeye bakıyor. Bir tanesi temettüye bakıyor. İki taraflı, e, uzun vadeli yatırımcıların sevdiği bir hisse Doğuş Otomotiv.
Son beş yılda Doğuş Otomotiv yüzde iki bin yedi yüz altı nokta seksen iki değer kazanmış. yüzde iki bin yedi yüz altı, yirmi yediye katlamış. Bakın yirmi sekiz Şubat iki bin yirmide bir dolar altı lira yirmi üç kuruştu. bir euro altı lira seksen beş kuruştu. Yani altı lira yirmi üç kuruş olan doların altı kat arttığını üç aşağı beş yukarı söylersek Doğuş Otomotiv'in yirmi yedi kat arttığını söylüyoruz beş yılda. Muazzam bir getiri ama son bir yılda yüzde yirmi üç nokta altmış sekizlik düşüş var. Ee, henüz biraz sıkıntılı Doğuş Otomotiv. Otomotiv piyasası biraz sıkıntılı. Çin'le bir mücadele halindeyiz. Ee, o yüzden biraz daha izlemek gerekiyor Doğuş Otomotiv'i. Ama Doğuş Otomotiv sanırım e, temettüdeki önderliğini kaybetmek istemiyor. Gelin bir daha söyleyeyim size. Hisse başına brüt yirmi yedi lira yirmi yedi kuruş, net yirmi üç lira on sekiz kuruşluk ödeme yapacak. Temettü tarihi ise e, olağan genel kurulda belli olacak. Bu yönetim kurulunun temettü teklifi büyük ihtimalle kabul olur. O zaman o tarihte olan e, genel kurulda da tarihte belli olacak. Net hisse başına yirmi üç lira on sekiz kuruş ödeme yapacak Doğuş Otomotiv iki bin yirmi beş yılında. Doğuş Otomotiv yatırımcılarına hayırlı uğurlu olsun.